Gelin beraber iç salgı bezlerini öğrenelim. Bir kere iç salgı bezleri deyince aklımıza hormon gelecek. Yani iç salgı bezleri vücudumuzdaki özel bezler hormon adı verilen özel maddeler üretir ve bunu kana verirler. Kan da ilgili organlara görev olarak iletir. Bu hormonlar akıllı maddelerdir. Bu akıllı maddeler ilgili organlara gidince bu organları değiştirir. Mesela bir örnek. Hipofiz bezi denilen bir bez vardır beynimizin altında, ortada. Bu bez büyüme hormonu verir ve vücudumuzun büyümesini, kasların gelişmesini, işte boyumuzun uzamasını sağlar. Kemiklere, işte kaslara görevler verir. Aynı şekilde tiroid bezi denilen bir bez vardır. Tiroksin hormonu salgılar, metabolizmamızın düzenlenmesini ve büyümemizi de tetikler. Pankreas dediğimiz bir organ vardır burada, karaciğerin oralarda ve bu organ, yani bu salgı bezi insülin ve glukagon salgılar ve bu hormonlar insülin kan şekerini indirirken glukagon da artırır ve kan şekerini düzenler. Bu böbrek üstü bezleri de adrenalin hormonu denilen zaten herkesin bildiği hormonu salgılar. Heyecan hormonudur bu. Göz bebeklerimizin büyümesi, işte kalp atışımızın hızlanması, tüylerimizin diken diken olması ve benzeri sağlar. Eşeysel bezlerse erkeklerde testosteron ve dişilerde de östrojen hormonlarını salgılarlar ve bunlar da eşeysel hücrelerin, yani üreme hücrelerinin, erkeklerde spermi, dişilerde yumurta hücresinin oluşmasını, işte erkeklerde sakal bıyık çıkmasını, dişilerde vücut hatlarının belirginleşmesini ve benzeri özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar diyebiliriz. Bunların her birisinin salgıladığı hormonu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hipofiz bezi diğer bezleri de yöneten akıllı bir bezdir bu arada. Diğer bezleri yönetir. Büyüme hormonu salgılar, tiroid bezi, tiroksin, böbrek üstü bezi, adrenalin, pankreas, insülin indirir, kan şekerini indirir, glukagon da arttırır. Eşeysel bezler de eşeysel hormonları salgılar. Dikkat edelim. Bu mesela bozulursa şeker hastalığı ortaya çıkar. Aynı şekilde bu mesela bozulursa guatr hastalığı ortaya çıkar. Bu mesela bozulursa, çok fazla büyüme hormonu olursa devlik, çok az olursa cücelik gibi anomaliler ortaya çıkabilir diyoruz. Hadi bakalım ödül sayfamıza, kanalımıza abone olmayı, bu videoyu like etmeyi unutmayın.